Evimizin arka bahçesindeyiz. Şu anda patateslerimizi çekiyorum. Arka tarafta soğanlarımız var. Şu anda da salatalıklarımızı görüyoruz arkadaşlar kamerada. 5 gün önce dikmiştik bu sebzelerimizi. Burası gölge olduğu için çok fazla verim olmuyor. Yine de güzel. İki eve yetiyor bizim için. Tabi balkondaki ile kıyaslanamaz. Balkondakinin zevki ayrıdır. O hobi olarak yapılıyor. Onu zaten ben burayı dikmeye başlamadan önce de yapıyordum. Vazgeçemedim. Burayla genelde babamız ilgileniyor. Ama dikimini ben yaptım. Şu karşı taraftaki boş kısımda da mısır ve börülcelerimiz var. Henüz çıkmamışlar. Birkaç güne kadar bunlar da çıkarlar. Şunlar da sarımsaklarımız arkadaşlar. Bunlar da annem dikmiş. Bahçemiz bu şekilde.